Herkese merhaba. Yeni yayın dönemine hoş geldik hepimiz. Ve şimdi Yargı dizisinin yeni sezon ilk incelemesine başlıyoruz. Çok heyecanlı bir bölümün incelemesine geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ve şimdi devam ediyoruz. Dizimizi tam 6 ay sonrasında nerede bırakmıştık ki Eren başkomiser dedi ki Ilgaz savcımı nasıl öldürdün? Biz buradan anladık ki Ceylin Ilgaz'ı öldürmüş dedik. Ama tanıtımlarda da gördük ki Ceylin ben başka birini öldürdüm, ben Ilgaz'ı öldürmedim diyor. Ama bütün deliller Ceylin'in üzerinde yoğunlaşmıştı. Şimdi biz nereden gördük? Sezonu bitirdiğimizde bir kolye vardı. Onu gördük ki Ilgaz doğum gününde Ceylin'e takmış ki bence berbat bir kolyeydi. Neyse. Daha sonrasında sürekli her sahnede bir bıçak bizim gözümüze sokuldu ki bir sahnede neydi? Silah görüldüyse patlardı ki Eren'in de gösterdiği deliller arasında ki Ceylin'in de saksıya sakladığı deliller arasında bir bıçak vardı. Biz ilk bölümde bu bıçağın sırrını öğrendik. Bir bıçak söz konusu. Bizi aslında kilit noktaya bağlayan bu bıçak da bölümün sonunda Ilgaz'ın arabasına iliştirilen notta bahsedilen bıçak. Yani neydi? Hepsi birbiriyle bağlantılıydı ve sahnede görülen silah patlamak üzereydi. Adım adım biz ilerledik ama genel olarak bölümü incelersek bölümde bence en dikkat çeken ve bizim hepimizi yaralayan sahne Neva sahnesiydi. Bundan sonrası spoiler içerebilir. Lütfen ona göre izlemelere devam edelim. Neva ile alakalı durumu öğrendikten sonra gerçekten Pars benim yüreğimi dağladı. O nasıl bir oyunculuktur, o nasıl bir ağlamadır? Ben uzun zamandır bu kadar doğal ve içten bir ağlama görmedim muhtemelen. Gerçekten Pars hepimizin içine işleyen o ağlamayı yaptı. Üzüldüm çünkü işte nasıl kardeşini koruyamadığından dair kendini suçladı. Buradan çok farklı noktalara gidilecek. Neva neden oradaydı? Neden o bıçağın üzerinde Neva'nın parmak izi vardı? Bunların hepsini ilerleyen bölümlerde erişeceğiz ama bu olayların ta ki yargının başladığı ilk bölümde olduğu gibi biriyle bağlantılı olduğunu düşünebiliriz ki buna bağlı olarak da dizimize pek çok yeni oyuncu katıldı. Belki de bu yeni oyunculardan biridir katil diyoruz ama unutmayın ki katil hep yakınımızdan çıktı. Aslında her şey Pars açısından çok güzel başlamıştı. Derya ile sevgililerdi. İşte doğdu güneşim diyerek Rıdvan'ı karşıladı. Başsavcı Pars oldu ama öyle bir yerden golü yedi ki Başsavcılığa atandığındaki ilk görevi maalesef kardeşinin ölüm haberini aldığı bu haber oldu. Peki başka neler değişti dizide? Metin Amir tabii ki gitti yaşanan olaylardan sonra. Yerine bir amir atandı. Bu geçici de bir amir olabilir. Çünkü Pars valinin yanına gittiğinde geçici de olsa birini atacağım şeklinde konuşmuştu. Ama bu amirde bir tuhaflık vardı. Çünkü pek çoğunuzun da dikkatini çektiğini düşünüyorum. Telefonu çaldı, bilinmeyen bir numara yazıyordu ve buyurun efendim diye açtı. Bilmediğiniz bir numarayı buyurun efendim diye mi açarsınız? Aynı bilinmeyen numara mıdır acaba diye düşünüyorum ama Ceylin'i de bilinmeyen bir numara aramıştı. Ben onu çömez avukat zannettim ama galiba değil. Çünkü bu amirin aranmasında da bilinmeyen numara çıkınca aynı kişi olmasını şüphelenmemiz çok normal. Ama bilinmeyen bir numara yazıyorsa bilin ki o bilindik biridir. Şimdi bunlar içerisinde şüpheli olan tabii ki ilk başta amiri dedik. Çünkü bilinmeyen bir numara geldiğinde tuhaf bir şekilde açtı. Diğeri ise ailenin hayatına giren Çetin doktor. Bu doktor nereden çıktı ve boşuna gelmedi belli ki. Doktorla hastanede yatan çocuk arasında bir bağlantı çıkacak mı acaba? Bu da bir şüphe. Ya da bu doktoru ailenin hayatına acaba Yekta mı soktu? Yekta'nın bütün bu olaylar içerisinde parmağı var mı bilmiyorum ama Yekta şu an çok güçsüz, maddi olarak kayıplar yaşadığı için güçlenebilmesi adına maddi kazançlar elde edebilmesi lazım. Onun için de Haluk'un yanına yaklaştı. Haluk da ona prim vermedi ama şöyle bir durum olacak muhtemelen. Haluk'un bir açığını yakalayacak ve o açıktan dolayı Haluk bunu yanına aldığı için maddi bir kazanç elde edecek. Maddi kazanç elde eden Yekta ne yapacak? Güçlenecek ve hepsine horozlanacak burada. Geçen sezonda gördüğümüz gibi bu sezonda da olaylar aslında Ceylin'in etrafında dönüyor birazcık. Yeni çok oyuncu var. Mesela Aylin'in hayatına giren bir sevgili söz konusu Doktor Çetin Bey. Yeni amir, çömez avukatımız, gazeteci çocuğumuz, zengin iş adamımız derken bayağı bir olaylar dönecek buralarda. Böylelikle şüphelileri de aslında arttırıyorlar. İlk şüphelimiz Aylin'in sevgili olarak atadığı doktor. Çünkü çok şüpheli hareketleri var. Bu doktor neyin nesi, bunu öğreneceğiz. Tanıtımlarda da çok bu doktora rastlamadım. Diğerlerine rastladık ama doktora rastlamadık. Bu doktorda var bir şeyler diyorum. Gazeteci çocuktaki olay şu. Gazeteci çocuk Çınar'a yaklaşıyor ki emniyetin içinden bir bilgi alın. Biliyorsunuz bir yerden, yani emniyette ya da adliyede, devlet dairelerinde çaycılara yakın olursanız oradan daha fazla bilgi alırsınız ve işlerinizi daha kolay halledersiniz. Bence gazeteci çocuk da böyle bir hedef doğrultusunda ilerliyor. Onun haricinde ben gazeteci çocukta bir numara olduğunu düşünmüyorum. Gazeteci çocuk sadece işini yapıyor.
Çömez avukat da sadece çömez olarak ilerliyor ama bir anda Ceylin'in o kadar güvenmesi ki gizlilik kararı verilen bir davada bu kadar gizliliğin olduğu, adreslerin verilmediği, orada yatanın kim olduğu, o çocuğun saklandığı bir davada pat diye bu çocuğu o göreve vermek ne kadar doğru? Ceylin yine Ceylinliğini yaptı burada bence. Ilgaz'ın arabasında bırakılan notta da bir bıçaktan bahsediliyor ve Ceylin'in bırakması isteniyor ve Ceylin'in burada parmak izi olacak bir şekilde ve bu olay yine Ceylin'in etrafında dönecek. Yine Ceylin'e bir sıkıntı yaratacak. Diğer bir konu, Ceylin'in annesi sarma sarıyordu. Daha sonra küçük bir tencere daha istedi. Sonra biz gördük ki bu tencereyle beraber çıktı bu abla bir yerlere gitti. Şimdi bu abla nereye gitti? O tencere nereye gitti? Nereye gitti? Şimdi burada bir bağlantı kuracağız. Benim iki şüphelim var. Birisi Defne. Çünkü biliyorsunuz ki hala artık yok. Halanın evi kiraya verilecek ve oradan da Metin Başkomisere bir hayat arkadaşı bir şeyler çıkacak diye düşünüyorum. Orada da ayrı bir hikaye oluşacak. Metin boş geçilmeyecek diye düşünüyorum. Diğer bir konu, hala yokken Defne'ye kim bakacak? Çünkü Defne artık tek başına gibi bir şey. Ceylin de o sebeple zaten Ilgaz'ların evine taşındığına dair Ilgaz söylemişti. Anne de bu duruma üzülüp ona bir tencere sarma götürüyor olabilir. Tabii bundan kimsenin haberi olmasın diyor da olabilir. Diğer bir şüphelim ise Yekta. Çok bu konuya ihtimal vermesem de yine de ihtimaller dahilinde olduğunu düşünüyorum. Anne Yekta'ya yemek götürüyor olabilir ama niye? Neden? Orayı bilmiyorum. Çünkü şüphelenmemin altında yatan sebep Yekta'nın kaldığı yerde Sefertası'nda ev yemeklerinin olmasıydı. Bu bir şüphe durumu uyandırdı ama yani dediğim gibi çok ufak bir ihtimal olarak düşünsem de yine de ihtimaller dahilinde olduğunu görüyorum. Diğer bir konu, herkes aynı, Eren aynı, hayatına devam ediyor. Şimdi başına yeni bir başkomiser geldi. Pars maalesef zor günler bekliyor. Ilgaz aynı ciddiyette işine koyulmuş. Ceylin yine aynı. Ceylin serseri mayın gibi ortalarda. Ilgaz'a yine yalan söylüyor. Yine her olaya atlıyor. Yekta ama gücünü eline almak için bekliyor. Bir şeyler düşünüyor. Bu bölümde sadece bize aslında neler oldu, neler bittiği göstermişler. Çok bir şüpheli bir durum uyandırmadılar. Yeni bir olayla başlandı. Bu olay çerçevesinde işte nelerin olacağına ve olayların birbirine bağlantılı olduğuna dair sinyaller verdiler. Bence ikinci sezonun ikinci bölümünde aslında olaylar kopacak ve nelerin ne olduğunu göreceğiz. O sebeple ben diyorum ki bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.